Evet, şimdi tabii hastalığa bağlı bu. Ee, mesela malign melanom denilen bu benlerden kaynaklanan hastalıkta e, birinci kemoterapinin önüne bile geçiyor. Yani ilk etapta first line olarak kullanılabilir. Ee, ve çok başarılı oluyor. Ee, akciğer kanserinde e, dokudaki bazı antijene bakıyoruz, biomarkerlara bakıyoruz. O biomarkerlar işte P D L bir denilen bir biomarker var. Eğer o yüksek oranda pozitifse gene ilk e, öncelikli olarak kullanılabilir veya kemoterapi ile birlikte kullanılabilir. E, her hasta için uygun değil, onu söyleyeyim. Yani mutlaka hastalığın e, örnek olarak akciğer kanserinde öncelikle hedef tedavilere uygun olup olmadığına bakıyoruz. Bazı genetik sonuçlara bakıyoruz. İşte E G F R denilen bir gen mutasyonu var. A L K mutasyonu var, R O S bir var. Bunlara bakıyoruz. Onlar, onların her biri için bir ilaç var. Bunların hiçbirine uygun değilse o zaman P D L bir bakıyoruz. P D L birde yükseklik varsa immünoterapi için uygundur. İmmünoterapiyi kullanıyoruz.